Teşvik açısından, yanınızda olduğumuzu bildirmek açısından bu birliktelik bizim için önemliydi.
Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Kasım Gülpınar otuz bir Mart yerel seçimlerinde görev alacak avukatlarla bir araya geldi. Seçim günü alınan önlemler ve sandık güvenliğine ilişkin başkan adayına sunum yapıldı. Düzenlenen iftar programında konuşan Başkan Adayı Mehmet Kasım Gülpınar şunları söyledi.
Tabii değerli Murat kardeşim bahsetti. Aslında belki Türk siyasi tarihine geçecek önemli bir olayın arifesindeyiz diye düşünüyorum ben. Bizler bir hamle yaptık, bir meşale yaptık. İnşallah onu sizlerle taçlandıracağız. Güveniyoruz biz. Öncelikle en büyük dayanağımız, değerli Murat kardeşimin bahsettiği gibi avukat arkadaşlarımız bizim için çok önemli. Sizlerin burada göstereceğiniz gayret, titizlik ki buna hiç şüphemiz yok. Dediğim gibi belki e, Türk siyasi tarihine, demokrasi adına altın harflerle yazılacak bir sürecin nihayetlendirilmesi olacak. Buradan elde edeceğimiz netice, özellikle de muvaffakiyet olursa tabii, hem bizler için hem memleketin geleceği için çok büyük önem arz ediyor. Burada halkı yok saymanın, halkı kale almamanın aslında ona karşı bir duruşun mücadelesi vardı. Biz ilkesel olarak bu duruşu sergiledik. İktidarın o konfor alanından uzaklaşıp işte muhalefetin bu dikenli yollarında muvaffak olabilir miyiz diye gayret ettik. İşte şurada beş gün az bir zaman kaldı. İnşallah ümidimiz tabii ki pazar günü bütün bu emeğimizin de e, ödüllendirilmesi. Halk zaten e, arkadaşımın dediği gibi kararını vermiş durumda. Biz bunu net bir şekilde görüyoruz. Bunca yıldır siyasetteyim, bunca yıldır sahada geziyorum. Hiçbir zaman ben bu seviyede bir teveccüh görmedim. Çok açık ve aleni bir teveccüh var. Ama herkesin bir endişesi var tabii. Özellikle söz konusu bir de Urfa olunca maalesef geçmişte de bazı kötü örnekler var. İşte bunun bir daha yaşanmaması için e, gerek sizlerle gerek sandık görevlilerimizle inşallah e, bunun önüne geçmek için özellikle otuz bir Mart Pazar günü bütün gayretimizi bizler de göstereceğiz. Ve e, otuz bir Mart anlaşırız dedik. Hem sizlere teşvik açısından, yanınızda olduğumuzu bildirmek açısından bu birliktelik bizim için önemliydi. Katılımınızdan dolayı da ben çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun, iyi akşamlar diyorum.